Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı, yüreği güzel çocuklar için organizasyonlar düzenlemeye devam ediyor.
Antalyalı kadınlar Ziçev'in yemeğinde bir araya geldiler. Bu yemekten elde edilen gelirse Ziçevli çocuklara bağışlanacak.
Bir işletme kapılarını ZİÇEV için açtı. Yemekler hazırlandı. elli kadın çocuklara yardım için o yemeklere para ödedi.
Yani yardım için buradayız. Çok güzel bir şey. Her zaman devam etmesini isteriz.
Antalya'da bence şu anda en verimli geçen e, sosyal sorumluluk projesi hep Ziçev'in yaptıkları.
Biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Ee, Bütün organizasyonlara katılmaya çalışıyoruz. Bizler duyarlıyız. Çevremizi de bu konuda e, uyarmaya çalışıyoruz. Duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Çok da mutluyuz. Yıllardır tanıyoruz. Elimizden gelen yardım etmeye çalışıyoruz.
Yemekten elde edilen gelirse Ziçevli çocukların mutlu ve rahat yaşamalarını sağlayacak.
Velilerimiz, maddi durumu yetersiz velilerimize hiç e, normalde ücret almıyoruz. Vakfın da kendini döndürebilmesi için bu tarz yemekler, organizasyonlar yapıyoruz. Bütün Antalya'daki şehirdeki bütün e, kadınlar katılıyor bu yemeğe. Bütün geliri Ziçev'e bağışlanacak.
Ne amaçla kullanılacak?
Buradan toparlanan paralar bizim çocuklarımızın eğitim giderleri için kullanılacak. Çocuklarımız servisleri var, mazot giderleri var. A'dan Z'ye elektrik, su, buradan toplanan para da oraya aktarılacak.
Yemeğe gelen konuklar eli boş gelmediler. Görüyorsunuz hediyelerle geldiler. Bu hediyeler açık artırma usulüyle satılacak. Elde edilen gelirlerse yine Ziçevli çocukların olacak.